Dans kim bilir ne anladır edibil Can denemlik var elimde aşk gibi anlamam olur mehleyə dırbı xanlar gəlir baş güdür qaçkından haqcı xanlar gəlir sədaqamı qırğındadı hamulu hamuldadı atandı titdiyim bu torumların qırdadı bu dadı qıdadeli yəni atasta lənət olsun ha qırğıq sözlü qırğındı siz lənət olsun Konuşulmaz, qətnətdəyir. Qondu da dəvələ sürür. Üçüncü səviyyə sumqa, keyfə baxır, keş görür. Məsbəxalanı demirsən, çıxartı boynun dadın. Akşam olur mehleye Bırı bihanlar gelir Başımı götür kaç giden Tabcis gelir Sen olamı kırgın dadı, Hamı vur ha vur dadı Haçandı itim Kohumlarım buradadı Bu icat eleyeni Atasına lanet olsun Hamı durup gözlüyür Kırgın müsibet olsun Konuşumu zehmet dayı Buradadı bilis sürür Üçüncü seviye sunka Keyfe bakın kef görür Да ну на... Мне очень жаль! Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz ben benim, siz hepiniz ben tekim. Bu biz aynı verdi verdi verdi. Verdi verdi verdi. dolandı Adın yok başka şey yok. Her zaman da gelir. Tarif edirsen sana şirvan gelir. Her aslan bu dünyaya aslan gelir. Bir tane şıra makin sizi peyzer gelir. Ne?